biz sana tekrar geri vereceğiz ve onu gönderilen elçilerden kılacağız diye vahyettik. Nihayet Firavun'un ailesi onu ileride bilmeksizin kendileri için bir düşman ve üzüntü konusu olsun diye sahipsiz görüp aldılar. Gerçekte Firavun, Haman ve askerleri bir yanılgı içindeydi. Firavun'un karısı dedi ki, benim için de senin için de bir göz bebeği. Onu öldürmeyin. Umulur ki bize yararı dokunur veya onu evlat ediniriz. Oysa onlar başlarına geleceklerin şuurunda değillerdi. Musa'nın annesi ise yüreği boşluk içinde sabahladı. Eğer müminlerden olması için kalbi üzerinde sabrı ve dayanıklılığı pekiştirmemiş olsaydık, neredeyse onun durumunu açığa vuracaktı. Ve onun kız kardeşine onu izle dedi. Böylece o da kendileri farkında değilken onu uzaktan gözetledi. Biz daha önce ona süt analarını haram etmiştik. Kız kardeşi, ben sizin adınıza onun bakımını üstlenecek ve ona öğüt verecek bir aileyi size bildireyim mi dedi. Böylelikle gözünün aydın olması, üzülmemesi ve gerçekten Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilmesi için onu annesine geri vermiş olduk. Ancak onların çoğu bilmezler. O erginlik çağına ulaşıp olgunlaşınca ona bir hüküm ve hikmet ve ilim verdik. Biz iyilikte bulunanları işte böyle ödüllendiririz. Musa halkının haberi olmadığı bir zamanda şehre girdi. Orada kavga etmekte olan iki adam buldu. Bu kendi taraftarlarından, şu da düşmanlarından. Derken taraftarlarından olan düşmanlarından olana karşı ondan yardım istedi. Bunun üzerine ona bir yumruk attı ve işini bitiriverdi. Sonra da bu şeytanın işindendir. O gerçekten açıkça saptırıcı bir düşmandır dedi. Dedi ki, Rabbim, gerçekten ben kendi nefsime zulmettim. Artık beni bağışla. Böylece Allah onu bağışladı. Şüphesiz O bağışlayandır, esirgeyendir. Dedi ki, Rabbim, bana verdiği nimetler adına artık suçlu günahkarlara destekçi olmayacağım. Böylece şehirde korku içinde çevreyi gözetleyerek sabahladı. Derken bir de baktı ki, dün kendisinden yardım isteyen kişi bugün de kendisine yardım için bağırıyor. Musa ona dedi ki, sen açıkça bir azgınsın.
Sonunda ikisinin de düşmanı olan adamı yakalamak isterken adam ona dedi ki, Ey Musa! Dün birini öldürdüğün gibi bugün de beni mi öldürmek istiyorsun? Sen yeryüzünde yalnızca bir zorba olmak istiyorsun. Islah edicilerden olmak istemiyorsun. Şehrin öbür yakasından bir adam koşarak gelip dedi ki, Ey Musa! Önde gelenler seni öldürmek konusunda aralarında görüşmektedirler. Artık sen çık git. Gerçekten ben sana öğüt verenlerdenim. Böylece oradan korku içinde çevreyi gözetleyerek çıkıp gitti. Rabbim, zalimler topluluğundan beni kurtar dedi. Yeryüzündeki canlı türlerinin her biri mucizevi özellikler ve hayranlık uyandıran yeteneklerle yaratılmışlardır. Tek bir canlı türü incelendiğinde dahi Allah'ın ihtişamlı yaratışının yüzlerce delilini görmek mümkündür. Yaklaşık on bin türü bulunan kuşlar da üzerinde düşünülmesi ve incelenmesi gereken canlı topluluklarındandır. Her bir tür birbirinden farklı hayranlık uyandıran özelliklerle donatılmıştır. Rengarenk tüyleri ve estetik görünümleri, her biri ayrı bir mesaj içeren sesleri ve şarkıları, modern uçaklara ilham kaynağı olan kusursuz uçuş mekanizmaları, yuva yapma becerileri ve göç etme konusundaki uzmanlıklarıyla kuşlar, yaratılış gerçeğine delil olan sayısız özelliğe sahiptirler.
Kuşlar aynı zamanda sosyal gruplar oluşturma yönünde de özel bir yetenekle yaratılmışlardır. Pek çok kuş türü topluluk halinde yaşar. Bu şekilde birbirlerini tehlikelere karşı uyarırlar. Yiyecek ve barınacak yer bulma konusunda ortaklaşa çalışırlar. Ayrıca çeşitli fedakarlıklarda bulunarak birbirlerine pek çok konuda yardımcı olurlar. Bazı kuşlar da vardır ki zekaları ve çeşitli kabiliyetleriyle dikkat çekerler. Örneğin dans edebilirler, sizinle oyun oynayabilirler, söylediklerinizi anlayabilir, hatta ses taklidi yapabilirler. Birçoğumuz kuşların konuşma yeteneklerini duymuş, hatta televizyonda görmüş veya canlı olarak şahit olmuşuzdur. Kuşkusuz ki bu canlıların konuşabilmeleri ya da sesleri taklit edebilmeleri sıradan olaylar değildir. İnsanlar bile başka sesleri veya konuşmaları taklit etmekte zorlanırken, bu küçücük kuşların duydukları pek çok sesi kusursuz taklit edebilmeleri, konuşma yeteneği göstermeleri olağanüstü bir durumdur. Kuşların sahip oldukları tüm mucizevi özellikler, Allah'ın yüce kudretine şahit olmamız için birer vesiledir. Allah bir ayette kuşlara şöyle dikkat çekmektedir. Görmedin mi ki göklerde ve yerde olanlar ve dizi dizi uçan kuşlar gerçekten Allah'ı tesbih etmektedir. Her biri kendi duasını ve tesbihini şüphesiz bilmiştir. Allah onların işlediklerini bilendir.
Merhaba sevgili izleyenler, programımıza hoş geldiniz. Geçen programlarımızın birinde gayet iyi hatırlayacağınızı tahmin ediyorum. Göz ardı ettiğimiz ama son derece önemli olan ahiretimizde ve ahiretimizdeki hayatımızı etkileyecek son derece ciddi ibadetlerden bahsetmiştik. Ama ne yazık ki zaman zaman isteyerek veya istemeyerek bunları göz ardı ediyor olabiliriz. Şimdi göz ardı ettiğimiz bu ibadetlerimizle ilgili sohbetimize Sayın Turgut Aksu ile birlikte başlayacağız. Evet Sayın